Şöyle Jeopark. Girişte güvenliğe kayıt yaptırdık. Şimdi yürüyüş patikası buradan üç kilometre ileride. Biz bunu takip edelim. Bak iki nokta yedi. Sağdan da gidiş var da levha şey istiyor.
Sanki aynı yere çıkıyordur hepsi.
Aynı yere çıkıyor, aynı yere çıkıyor. Ben buradan şeyden baktım. Sağa da dönsen, sola da dönsen aynı yere çıkıyor gülüm. Yollar bu şekilde. Bu taşlar inşallah lastiğe zarar vermez. Hadi bakalım. Bu da volkanik mağara falan filan. Bu şey yaparız. Dönüşte gezeriz. Bizi o yürüyüş patikasına gidelim.
Evet, gidelim buraya da.
Ha. Çünkü iki buçuk kilometre diyor. Çünkü baktım sağdan da gösteriyor harita. Yine her zamanki gibi Wikiloç'ta. Sağdan da gösteriyor, soldan da gösteriyor. Evet. Yani girişte manzara böyle. Bir de çıkarken kapıyı da gösteririz size. Şimdi bir yürüyüş yoluna bir gidelim. Önümüzü kesin. Çoban köpekleri gelirse kapat bak. <laughs>
O, o bir sürü bayağı fazla. Bayağı şu an önümüz kesildi.
Çok.
Ay bebekleri de var yanlarında. Bebeklerinizi sevebilir miyim? Oo, çok büyük bunlar ha.
Tabii ufağı da var, büyüğü de var. Arkadaşlar biz geçelim. Boynuzları lütfen aracı sürtmeyelim. <laughs> Yemin ediyorum ağır hasar kaydı yaparlar vallahi. Bak kendini keçi sanıyor babacık şu.
Hı, bebek. Boynuzları bile bebek. Daha bebek boynuz.
Mekan güzel efendim. Güzel yerler, ne güzel yerler. Kaç kilometre kaldı?
Şey gibi. Safari'ye gidiyoruz ya, gidiyorlar ya.
Aynen.
Şimdi önümüze bizon sürüsü atlayacak.
Biraz önce keçi sürüsü atladık ama olsun.
Şimdi birazdan da bizon sürüsü atlayacak.
Zaten otopark varmış. Otoparka az kaldı. iki dakika diyor. sekiz yüz elli metre diyor da işte şeysi. Gidemiyoruz. Yani. Öte öte gittiler. Gel gidelim. Şurası lavabo. Ama temiz değil. Burası otopark. Gel. Aa bak. Şunu çekecektim. Asıl. Yürümeden önce. Burası neymiş? Şunu çekelim de. As Merhaba. Şurası gözüküyor. Evet.
Jeopark nedir?
Şöyle farkındayız.
Hı hı. Buradan şey yapsınlar artık. Burayı durdurup okuyabilirler. Jeoist nedir? Şuraya da yapayım şöyle. Burada videoyu durdurup burada da aynı şekilde şöyle yakın geçeyim.
Bir şey söyleyeceğim.
on beş milyon yıl önce başlayan volkanizma. Evet. Sağ ol, sağ ol abi.
Size de.
İyi günler. Doğru. Yürüyüş yolu üç kilometre. Aynen. Hemen şunun karşısı. Var mı orada bilgilendirme? Parkur uzunluğu üç, tahmin ettiğim gibi.
Bir buçuk git, bir buçuk gel bizim dediğimiz gibi. Köprüye kadar bir buçuk kilometre diyor.
Aynen. Zaten aynen.
Toplam o parkur uzunluğu da üç kilometre diyor.
Gel gidelim.
Ama yürüyüş yolu dışına çıkmak yasakmış. Yürüyüş parkuru boyunca.
Evet, tamam. Tabii canım, bu risklidir. Şimdi yürüyelim bakalım. Nedir, neyin nesidir. Şurada bakayım levhada ne yazıyor. Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Burada Salihli.
Burası sadece üç kilometrelik yeri mi kapsıyor yoksa daha büyük bir yeri mi?
Tabii bizim yürüdüğümüz yer şurası işte. Şöyle o da olabilir.
Ha, sadece aynen bizim yürüdüğümüz yeri kapsıyor.
Ya da farklı bir yerde olabilir. Aynen. Burada da aynı levha. Evet. Şimdi burada tabii yürüyüş alanı dışına çıkması yasak. Da normal. Çünkü her yer kayalıklı şeyle düşersin.
Zaten yürüyemezsin ki, baksana oraya.
Aynen, çok yürünecek bir yer yok. Şurası bayrağın olduğu yer güzel duruyor.
İşte biz zirve görmüş olacağız Ağrı gibi olmasa da.
<laughs> Burası kısa bir rotaymış, git gel. Bir buçuk bir buçuk güzel ama. Tabii kayalık. Neyse bakalım. Şimdi on bir dakikadır yürüyoruz. Zaten fazla kalmadı. Hoppa. Zaten şöyle ufak tefek yürüyüş rotalarında şöyle kuleler falan var. Oturmak için. Şey güzel duruyor. Evet. Devam.
on iki dakika olmuş. Fazla bir şey kalmadı zaten. Gibime geliyor. Kısa. Bak ahşap köprüler levhası var. Buradan gösterdiği yerden devam. Bu herhalde şey zaten. Şöyle herhalde dönüşlü bir şey. Bak. Gidiyorlar. Gidenler var. Evet karşıda. Doğru burası. Orada merdiven yapmışlar. Muhtemelen evet fazla kalmadı. Haydi bakalım. Bak. Taşlar çok fena gözüküyor.
Hı.
Evet. Yosun bunlar. Evet yosun. Çok değişikler ha. Şey, kömür gibi sanki. Taş değil de. Çok değişik. Baksana sanki şey hani taş değil kömür böyle. Şöyle hatıra. Devam ki.
Bizim göreceğimiz köprü yetmiş metre sonra mı?
Geldik. Bak burası terası işaret ediyor muhtemelen. Şurası yetmiş metre şöyle. bin dokuz yüz metre yürüyüş patikası sağ. Yani biz buradan devam edeceğiz. Çekirge. Aferin çekirge. Uygulama uyarı veriyor. Ya kestirmeden gidiyoruz ya rotayı karıştırdın. <laughs> Ya doğru. Baksana. Çok güzel gözüküyor.
Hı?
Çok güzel gözüküyordu. Değişik.
Adamın canı sıkılmış. İnsan öyle güzel.
Yine aynı levha herhalde. Evet. Girişteki. Evet. Çok değişik ya. Evet çekirge. Hadi bakalım. Az kaldı. Muhtemelen sanki tahta bir köprü falan görmüştüm. Herhalde o köprü ileride.
Tamam, görmeyecektim az önce.
He?
Az önce ben de gördüm. Yaklaştım.
Aynen. Muhtemelen. Daha böyle aha evet bak köprü karşıda gözüküyor. Tahta köprü. Biraz daha gidiyor herhalde.
İlk köprüden sonra bu da ikinci köprü. O gördüğümüz ahşap köprü. Evet, az kaldı.
Köprü sallanıyor.
Sallanıyor değil mi?
Köprü sallanıyor.
Ben sana dedim önce ben geçeyim sonra sen geç. <laughs> Hmm. Ben şöyle ortalara basayım da ortada bağlantı yerleri var ya. <laughs> Olur olmaz. Yok ya, sağlam yapmışlar. Şaka bir yana. Zaten bir, iki, bu da üçüncü köprü. Köprüyü düşünmüşler ama köprü yapmasalar böyle içlerinden böyle geçip böyle bu kadar güzel göremezdik. Yani hep etrafından dolaşırdık. Köprü içlerinden geçelim diye güzel düşünmüşler.
Yarım saate geliyor.
Ee ben iki kişiyim, ne olacak? <laughs> Sallanıyor, farkında mı?
Evet. Aslında çekim için burası daha güzel biliyor musun?
Evet. Siktir. Çekim için burası daha güzel. Burada şey yapacağım en son. Şurayı şöyle en son arada parça parça şey yaparım. Vakit olursa bir drone ile çekerim burayı. Güzel olur.
Şimdi bu en son şu karşı taraf. Ee, burası giriş yeri. Biz en son uğrarız dediğimiz yer de burası. Ee, girişte sol tarafa sarı levhalardan gidince bir volkan dedikleri bir yer var. Biz oraya dedik en son uğrayalım. Buradan devam edelim bakalım. Bu tarafta çok bir şey yok gibi ama.
Ama mağara gibi bir şey yok gerçekten.
Evet, bakın şurada tepede yüksek bir yer var. Girişte sağ tarafta bir yol vardı ee, giderken. Yani soldaki sarı levhaları takip edince sağ tarafa tepeye doğru bir yol çıkıyor. Bak orası bu büyük tepeye çıkıyormuş. Şu kayadan bir gösterebilirsem. Dur bakayım.
Ama şey, bayağı yürüme mesafesi varmış.
Tabii bir yerden sonra zaten arabayı bırakın dedi burada bir tur rehberi. Yarıdan sonra bırakıp ama işte e, yol kızaklamaya çok müsait. Araç uygun değilse, yani S U V tarzı lastikleri falan düzgünse ona rağmen bile yarıya kadar çıkın, yarıdan sonra bırakıp gidin dedi. Ben oraya kadar gideceğime yani şey komple araçsız bir şekilde.
Sadece. Ay, onun için sadece yürüyüş ekipmanla yürüyüş için gelmek lazım.
Heh.
O dağı tırmanmak lazım dağın tepesine.
Çünkü baksana abi orası da tepe.
Ama bayağı da vardır oraya yürüyüş.
Çıkarsan evet her yeri ayaklar altında alırsın yani orada. Şuradan bir yerden zaten yarıya kadar arabayla çıksan oradan sonra çıkarsın ama.
O yol ayrımı değil mi? İlk yol ayrımından bahsediyor o zaman.
Ha ha. Ben sana bir yer dedim ya sağ tarafa doğru buraysa dedim geri dönelim dedim ya, işte orasıydı.
Ha, tamam. Tamam. Biz düz yolu seçtik.
Yok abi.
O tırmanışlı bir yoldu.
Yok orası şey, bu bizim gittiğimiz yere gitmiyor. Sarı levhalar o tahta köprülerin olduğu yere gidiyor zaten.
Bu girişte volkanik ne dağ mıydı bir şey diyordu.
Şurası. Karşısı mı acaba?
Galiba.
Mağara diyordu ama mağara gibi çok bir şey yok.
Heh, aynen.
Bir bakalım ama.
Yok ya.
Şu karşısı yüksek ihtimal işte mağara diye bahsetti.
Aynen. Maksat hem bizi görmüş olalım hem de gelecek olan ne olduğunu şey yapsın. Hani ona göre gelsin ya da belki adam buraya bakacak, görecek, hiç gelmiyorum diyecek. Şahsen biz bak oraya olduğunu bilseydik ama işte birkaç rotaya daha gideceğiz bugün ya, şey yapamayız.
Aynen. Aa, burası mıymış?
Yalnız var ya çamça, bakayım yine aynı bilgilendirme levhası herhalde. Bak buradasınız diyor.
Ne? Kula Divril Lav Tüneli diyor.
Evet. Hı hı. Lav tüneli.
Okuyamıyoruz. Yazılar çok eskimiş.
Lav mağarası. Yazılar evet. Eğer şu yazıları da bir birazcık yenilerseniz ya da üstüne bir yeniledikten sonra bir naylon böyle bir kaplama, jelatin gibi bir şey çekin. Aynen, en azından hem güneşten solmaz. Bu mağara dedikleri yer de burası. Belli. Çok gitme. Çok gitme. Yalnız var.
Aa, bak neyi buldum işte.
Bak bak şöyle bir çıkalım. Ya şu tepeden de görmek efsane olurdu. Ya işte drone her yerde sıkıntı olmasa yani tepeye çıkmaya gerek yok. Bana çıkmış gibi tepenin arkasından böyle bayraktar gibi süzülüp burayı çekerim ama işte yüz bin lira cezası var. <laughs> O yüzden. Yoksa yani orayı görmek için oraya çıkmaya gerek yok buradan. Sal bizim ufak bayrakları gitsin baksın. Şey çok değişik ya. Kayalar. Evet. Çok farklı gözüküyor. Ee, yürüyüş rotası kısa. Bir buçuk, bir buçuk, üç kilometre. Ama tabii bu yoldan araçla gittiğiniz için. Bu yoldan araçla gidiyorsunuz. Bakın araç geliyor karşıdan orada. Bir de sağa doğru yukarı çıkan bir yol var. Tepeye çıkacaksanız bu aracın geldiği yerden bakın sağa doğru bir tepe yol gidiyor böyle. Ee, o yoldan gitmeniz lazım. Şöyle e, göstermeye çalışayım. Bakın araç geliyor şurada. Aracın geldiği yol. Bir de bakın aracın geldiği yolun oradan yukarı doğru bir yol çıkıyor. O yolu takip edip kıvrımlı arka taraftan bu tepeye çıkabilirsiniz. Tabii yarısına kadar. Ondan sonra araç yok. Ondan sonra yürüyerek çıkacaksınız.
Bu yoldan da devam ederseniz o tahta köprü olduğu yere, yürüyüş alanına doğru gidiyorsunuz. Güzel yer, hoş yer, gidilir görülür. Yani eğer ki vaktiniz varsa hem tepeye çıkın, e, manzarayı tepeden görün, hem de oradan aşağı inip o tahta köprülerin olduğu yere gidin. Giriş ücretsizdi. Araç plakasını veriyorsunuz, o kadar. Yani ziyaretçi kaydı yapıyorlar sadece, güvenlikler o kadar. Evet, hadi bakalım dönüşe geçelim. Yürüyüşümüz bitti arkadaşlar. Bakın bu da şey e, göstereyim. Umarım gözükmüştür. Giriş tarafı.
altı yüz metre sonra sola dönün.
Şimdi diğer rotaya gidelim. Neyse, güzel bir an oldu. Sinek yürü git. Vallahi seni alır torbalıya götür. Evet, Kula sadece Jeoparkı. Gördüğünüz gibi giriş levhası burada. Girişi de bu tarafta. Böyle köylerin içinde. Neyse, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.